Arkadaşlar merhaba. iki bin yirmi beş yılının Ekim ayında toplam on üç kitap okudum. Ancak kanalımda üç kitabın inceleme videosunu paylaşabildim. Yoğun bir dönemden geçiyorum. O nedenle fazla video paylaşamadım. Şimdi bu üç kitabı sayarak başlayalım. bir. Ferruh Tunç, Bir Cümle Olmaya Geldim. iki. Gürcan Banger, En Uzak Şehir. üç. Orhan Pamuk, Beyaz Kale. Sevgili arkadaşlar, bu üç kitaptan toplam kırk iki alıntıyı sizler için toplu bir video haline getirdim. İyi seyirler diliyorum. Kitapla kalın ve asla kitapsız olmayın. Ferruh Tunç, Bir Cümle Olmaya Geldim. on bir. İsteklere giysiler diken bir terziyim. on yedi. Tarifsiz bir dün taklidi ve taslak bir şimdiyiz şimdi. yirmi sekiz. Şiir yazıp durma dedi kadın. Kazı şurama bir sözcükle aşkı. otuz iki. Mağlubun geri çekildiği yerde olmayı, galibin kazandığı yerde olmaya yeğledik. otuz dört. Titreyen onlar, fakat yanan biziz. Bu sıtmanın ölüm döşeğinde. otuz yedi. Güzel insanlar gibi güzel şehirler de birbirine benzer. otuz dokuz. Yüksek sesle konuşabiliyorsa insan sokakta oralıdır ve yurdun olmak terk edememektir. kırk sekiz. Beni salla, ölesiye sesini beşiğinde. Beni salla, öyleyse dünü beşiğinde. elli yedi. Çünkü sen atına atlayıp giden geçmişin develer sırtında geri getirdiği baharsın. yetmiş. Bir kuş ben nereye ev yapsam oraya yuva yapıyor. yetmiş bir. Arayıp durdum hep işin aslını. yetmiş üç. Çarptıkça, savruldukça, yandıkça sertleşmişiz. yetmiş üç. Ve gözyaşı bizde birikir. seksen bir. Baktık yeryüzüne ve sözcüklere. seksen üç. Ovalin peşindeydiler, yenildiler köşelilere. seksen dokuz. Bir cümle olmaya geldim. seksen dokuz. Sonuna kadar gidersen bir cümlen olur. Gürcan Banger, En Uzak Şehir. on üç. Sen olmayınca hayata tutunmak için uğraşmanın anlamı da olmuyor. yirmi dört. Anlaşılan bu şehrin her noktası saçma sapan anlamsızlıklarla doluydu. yetmiş iki. Aşk ne kadar kolaymış meğer. yetmiş üç. Kendimi kandırmayı hep sevmişimdir. yetmiş dört. Bir kitap okunmak için alınıyorsa üzerinde yazarın sevecen olmaya çalışan yazısı ve imzası olmadan da pekala değerli değil midir? yetmiş altı. Kalabalıklar içinde yalnız olmak, Ben emsal ötekileşmişlerin alın yazısıdır. yetmiş yedi. Birlikteyken zaman sınırsızca derin, yüksek debili, coşkulu bir ırmakta rafting yapar gibi akardı. yetmiş sekiz. Bir şans ve ödül olarak verilmiş bir dünya nimetidir aşk. seksen bir. Aşk çoğu zaman iyi şans denebilecek umut ve heyecan verici tesadüflerle başlıyor. seksen beş. Hayat böyledir. Neyden kaçarsan o seni bulur. seksen dokuz. Ne tuhaf, artık kendime bile saçma geliyorum. yüz iki. İnsanın hayatıyla hesaplaşması merakla başlayıp kolayca biten bir roman gibi olmuyor. Orhan Pamuk, Beyaz Kale. dokuz. Her şeyi birbiriyle ilgili görmek sanırım günümüzün hastalığıdır. on bir. Önceden belirlenmiş bir hayat olmadığını, bütün hikayelerin aslında birer rastlantılar zinciri olduğunu birçokları bilir. on altı. Niyetim değil, cesaretim yoktu. otuz beş. Aptal oldukları için ayrıntılara değil, özetlere meraklıydılar. kırk dört. Her gün bir öncekinin, her ay geçirdiğimiz ayın, her mevsim yaşadığımız başka bir mevsimin bıktırıcı, sinir bozucu bir tekrarıydı. elli. İnsan seçtiği hayatı sonradan benimseyecek kadar sevmeli. elli bir. Aynaya bakarken nasıl görünüşünü seyrediyorsa insan, kendi düşüncesinin içine bakarak da özünü seyredebilirdi. elli dört. Kendine güvenemeyen bütün o zayıf insanlar gibi benden onay beklemeye başlamıştı. elli beş. Ölçüyü ne kadar çabuk kaçırabiliyormuşum. yetmiş. Kehanet bir soytarılıktır ama aptallıkları etkilemekte güzel güzel kullanılabilir. yetmiş iki. Veba şehirde kurnaz bir şeytan gibi değil, amaçsız bir serseri gibi geziniyordu. doksan bir. Hayatın bir bekleyiş değil de tat alınabilecek bir şey olabileceğini bu dört yılda öğrendim. yüz on dokuz. Yüzündeki kederi görür görmez derdinin yalnızlık olduğuna karar verdim.